Kebabe otu faydaları Kebabiye ne işe yarar?
nelerdir? Nasıl kullanılır? Hindistan merkezli bir bitki olan kebabe otu, Asya ülkelerinde bolca yetişmektedir. Solunum yolu hastalıklarına şifadır, özellikle ses kısıklığı ve boğaz ağrısına anında iyi gelmektedir.
Peki kebabe otu
Bunun yan etkileri nelerdir? Solunum yolu hastalıklarına karşı, bağışıklık sistemini güçlendirmesinin yanında, hastalığın kısa sürede iyileşmesini sağlamaktadır. Anavatanı Hindistan olan kebabe otu, Pakistan, Endonezya ve Malezya'da da yetiştirilmektedir. Çay olarak kolaylıkla hazırlanıp tüketilir ve ayrıca bal ile karıştırıp şifa niyetine yenmektedir. İşte faydaları ve kullanım alanları. Mevsim geçişlerinde hemen herkesin yakalandığı grip ve nezleye karşı güçlü bir iyileştirici etkisi olan kebabe otu, şişen bademciklerin inmesi, iltihabın atılması ve şiddetli öksürüğün dinmesinde oldukça etkilidir. Etkili bir ağrı kesicidir. Grip ve nezleden kaynaklı vücut kırgınlığı ve eklem ağrılarına anında iyi gelmektedir. Doğal bir antibiyotik etkiye sahip olan kebabe otu, vücuttaki iltihabın en kısa sürede atılmasına yardımcı olur. Böbrek sağlığı için oldukça önemli olan kebabe otu, böbrek taşı ve kumunun düşmesinde önemli bir etkiye sahiptir. Boğaz ağrısını iyileştirerek bademcik şişkinliğine iyi gelir. Sindirim sistemini destekleyerek, bağırsakların daha iyi çalışmasına yardımcı olur. Karaciğerde meydana gelen toksin ve iltihabın temizlenmesini sağlar. Şiddetli öksürüğü anında iyileştirerek boğazları rahatlatır. Ağız kokusunun geçmesine yardımcı olur.
Kebabe otu,
mikropların kırılmasını sağlar ve vücudu toksinlerden arındırır. Sindirimi kolaylaştıran kebabe otu, mideyi de rahatlatır.
Kebabe otu 250
nasıl kullanılır? ml, yani bir su bardağı kaynamış suyun içine, bir tatlı kaşığı kurutulmuş kebabe otu eklenir ve üzeri kapatılarak 10 dakika demlenmesi beklenir. Demlendikten sonra, süzerek servis edilebilir.
Kabebe otu
ne işe yarar? Faranjit, grip, nezle, solunum yolu enfeksiyonu, kabızlık, ülser ve gastrit gibi hastalıklara iyi gelmektedir. Kanalımızda yer alan bilgiler, tavsiye niteliğindedir, mutlaka bir doktor kontrolünde görüş aldıktan sonra denenmelidir. Videomuzu faydalı bulduysanız, beğen butonuna basıp yorum yaparak, daha çok kişinin faydalanmasına yardımcı olabilirsiniz. Güncel videolarımızı takip etmek için, abone olup, bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.